No sé qué tú ves en mí, mi amor. Ya no dejes de mirarme, que ya me gusta quién soy. Contigo me siento en control. Eres el balance en este mundo poco humor.
Hello.
Se volvió ese chico que hablo en mis canciones. Esas madrugadas hermosas.
Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden on yedi Mart ve bugün benim doğum günüm. Ben bugün böyle çok heyecanlıydım. Uyandım erkenden. Ee, çünkü akşam güzel bir restoranda e, rezervasyonumuz var. Çocuklar ve Güven e, organize etmişler. O yüzden bu akşam yemeğe çıkacağız ailece. Ee, onun bir heyecanı işte böyle, ne bileyim, doğum günüm yani, neden heyecanlanmayayım ki, değil mi? <laughs> Arkadaşlarım falan mesajlar yazıyor işte doğum günü kutlamaları falan filan. Ee, sabah biraz onlara baktım. Bir kahvemi içtim ve dışarıya çıktım çünkü bugün bir arkadaşım beni kahvaltıya davet etti. Ee, yüksek ihtimalle e, doğum günüm için çağırdı beni. Öyle düşünüyorum yani. Yani normalde de çağırıyor da her zaman. Ama bugün bence özellikle onun için beni davet etti. Ee, öyle onun da bir heyecanı var. Arkadaşımı göreceğim. Birlikte kahvaltı falan yapacağız. Belki bir arkadaşımız daha gelebilir. Onu bilmiyorum. Ben de o yüzden çıktım. Ee, ona güzel bir çiçek almak istiyorum. Bizim evin yanındaki çiçekçi açılmış. Gideyim bir bakayım dedim. İnşallah gerçekten açılmıştır. Çünkü dün önünden geçerken çok araba vardı. Öyle tahmin ettim yani. Tahmini gidiyorum. Ee, açıksa ona güzel bir çiçek alacağım. Artık değilse de şansına küssün. Ondan sonra da artık kahvaltıya hemen ona geçeceğim. Şimdi ben çiçekçiye geldim. Birlikte biraz bakalım. Evet, çiçekçimiz de burası, Botanics. Açık. Çünkü iki tane kadın çıktı, bir şeyler almışlar. Ay çok heyecanlıyım ya. Bu çiçekçiler falan açılınca, şu ileride de benim sebzeci var biliyorsunuz. Ee, o da açılır yakında. O zaman artık anlayın ki bahar geliyor, yaz geliyor falan filan, böyle bir içim neşeyle doluyor yani. Ki eminim hepimiz öyleyiz. Ve bugün hava arkadaşlar inanılmaz. Bugün on altı derece olacak. Şu anda bile acayip sıcak. Ee, üzerime ince bir mont almıştım. Çıkardım çünkü arabada durulmuyor yani. Ee, hava muhteşem. Her şey çok güzel. Şimdi artık çiçekçiye girelim. Biraz daha böyle enerji depolayalım ve güne başlayalım.
Müzik var arkadaşlar. O yüzden çok fazla konuşamayacağım. Görüntü alıyorum sizin için. Orkideler çok güzelmiş. Ya bunlar da çok tatlı. Şunun renklerine bakın. Çiçeklerimi aldım. Arkaya koydum. Bilmiyorum görünüyor mu? Ee, aslında size göstermek istedim ama kadın tel zımbayla zımbaladı. Artık orada gösteririm gittiğim zaman. Orada çekim yapamayabilirim ama belki küçük birkaç görüntü alırsam sizinle paylaşacağım. Oh, mis mis hava mis, artık hep böyle gitsin. Bugün de nereye gideceğime dair hiçbir fikrim yok. Arjin yeni bir restoran keşfetmiş yine her zamanki gibi. Ee, sürpriz olacakmış bana. Bakalım nereye gideceğiz artık. Ben de merakla bekliyorum yani. Arjin benden çok daha heyecanlı doğum günüm için. Kaç gündür bayağı bir heyecan. Ben geldim. Ben şimdi geldim arkadaşıma. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir sofra hazırlamış. Allah bakın. Doğum günü pastam da burada. Ne tatlı olmuş. Sağ ol canım benim. Şu çiçeği gösterecektim size, gösteremedim. Şunu açsana bir. Şöyle, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Çok çeşit yoktu.
Ay çok güzelmiş.
Botanik açılmış ama çok çeşit yoktu. Böyle tek tip.
Çok güzel canım. Çok teşekkür ederim.
Senin şu çiçeğin de çok tatlıymış ya. Ay güzelliğe bak maşallah. İyi hadi yan yana dursunlar artık.
Aynen.
<laughs> Hadi biz hı hı, biz çok acıktık artık, kahvaltımızı yapalım.
Kardeş geldi.
Vallahi çok tatlı oldu. Şimdi eve geldim. Arjin Hanım da gelmiş. Arjin Hanım.
Merhabalar.
Bak. Arkadaşım bana doğum günü hediyesi almış. Hem size göstereyim hem de Arjin Hanım'a göstermiş olayım. Orada açtım da şunu kapatamadım.
Şöyle çok tatlı bir koku. Böyle oda kokusu.
Şey için mi?
Oda kokusu yani. Ama şeyi çıkaramadım.
O ne demek?
Böyle şeyli ağaçlı var ya.
Okay, oh, o güzel. Okay.
Hı hı. Çok tatlı. Ayrıca şunu çıkarsan göstersek, çünkü ben çıkaramadım. Bantlı galiba. Şişesi çok tatlı.
Ooh, lemon and peppermint.
Hı hı.
Çok severim.
Evet. Şunları koy.
Okay, bunu içine mi koyuyorum?
Arjin, lütfen.
Ne? What?
Saçmalıyorsun. İçine o ağaçları koyuyorsun Arjin.
Oh, bu sanırım ki böyle bir şey. Vid.
Onu güzelce çek, o bantlarını aç.
Yok, kırabiliriz. Bu bayağı kötü.
Ta açma. Bir dakika dur. Dur dur ben
Böyle koyuyoruz size gösterecek.
Annen açabilirse gösterecek.
Evet, acı koyacağız.
Çok güzel kokuyor.
Tamam, yeter anne. Çabuk bitirme.
Çünkü burada bak, şurada deneme yapabiliyorsun Arjin.
Oh my god.
Şurada.
Let me see. Oh, sanki spadayız.
Evet. Bunu da böyle açıyorsunuz.
Çok güzel. Annem şu an bana bağırdı. Yine başladık arkadaşlar.
<laughs> Ay Allah'ım Arjin. Tamam, bunlar da böyle.
Ve aynı da belki tek bir tane koysan öbürü kalsın başka bir sefer için.
Hayır, güzel olmaz ki. Şöyle bak. Bu şekilde.
Ooh, so nice.
Evet Arjin'cim, öbür hediyem de bu. Eminim sen de bayılacaksın buna.
Wow, ne kadar güzel. Is that like a makeup bag?
Böyle makyaj çantası. Hı hı.
So cute.
Makyaj çantası. Aynen, çünkü dedi siz Türkiye'ye gideceksiniz diye böyle bir şey almış.
Türkiye için. Aynen, ben aynı şeyi düşündüm. Çok iyi.
Hı hı. Çok tatlı.
It's perfect for spring.
İşte böyle. Bu ikinci doğum günü hediyem. Kendime de şöyle bir tane çiçek aldım. Onu da açayım, göstereyim size. Şöyle bakın, çok tatlı bir mor menekşe.
Oh wow! <laughs> Arjin yine yaptın yapacağını.
It's cute, huh?
Oh my god. Gerçekten pasta hiç beklemiyordum.
Çok güzel pasta.
Restorana gideceğiz diye.
Değil mi?
Çok tatlı.
Arkasına bak bir de pembe.
Evet.
Evet.
Onu sonra fark ettim.
Makaron. Çok güzel.
Limonata ve vanilyalı.
Makaronu şimdi ağzına at.
Hayır sonra.
At at ağzına at.
<laughs> Hayır.
No? Bunlar deneyelim mi? Bunlar ne?
Şeker. Balonları.
Arda tabii ki hemen yemeğe.
Hmm.
Renkleri çok tatlı Arjin.
Değil mi?
Evet.
Hepsi au.
Şu da çok güzel. Ay canım benim ya.
Hani hepsi match oluyor.
Teşekkür ederim annem. Çok teşekkür ediyorum.
Ay ağlama lütfen ağlama.
Duştan yeni çıktım hazırlanmak için. Çocuklar bana bu sürprizi hazırlamışlar bile. Şöyle. Ay canım benim ya. Şu pastanın tatlılığına bakın ya. Tabii ki hediyemi sonra açacağım. Şurada da benim en önemli şeyim. Not.
İçinde bin dolar var.
Notum. <laughs> Hayır.
Anne, hediyen sence ne?
Hediyemi vallahi hiç tahmin edemiyorum. <laughs> Çantası çok büyük. Küçük olsaydı belki bir şeyler söylerim ama çok büyük.
Be, belki büyük mü içinde küçük bir şey var.
Olabilir. Önemli değil.
Maybe I tricked it up.
Önemli olan ne biliyor musun Arjin? Benim için hatırlanmak ve şuradaki yazılan not en önemli şey.
Senin sağlıklı olman.
Yani hatırlanmak.
Not tek ben vardıdan. Not.
Olsun, baban zaten gönlünden söylüyor söyleyeceklerini.
Aynen.
<laughs> Öyle şimdi doğum günü devam ediyor. Birazdan hazırlanmaya başlayacağım. Saat sekizde de çıkacağız değil mi Arjin?
Aynen, çünkü ben şu an işe gitmeliyim arkadaşlar.
Evet, daha sonra görüşürüz. Arjin şimdi işe gitti. Babasıyla birlikte gelecekler ve biz çıkacağız. O yüzden şimdi artık ben de hazırlanmaya çıkıyorum. Şimdi saçlarıma biraz köpük sürdüm. E, duştan çıkmıştım biliyorsunuz. Fakat şu anda topladım çünkü e, makyaja başlayacağım. Önce şu yağı biraz kullanmak istiyorum. Çünkü benim cildim çok kuru. O yüzden biraz yağlanması için bu yağı süreceğim. Çok güzel. Sizin de yani cildiniz kuruysa bunu kullanabilirsiniz. Çok güzel bir nem veriyor. Bu arada saçımı da şununla yaptım. Şu e, musla. Ardından bu Ordinary'nin e, serumunu süreceğim.
Böyle çünkü bugün cildimin biraz parlak görünmesini istiyorum. Ardından biraz da bu Vichy'nin C vitaminini uygulayacağım. Normalde bunları gece kullanıyorum makyajımı sildikten sonra. Ama bugün şimdi kullanmak istedim ki cildim gerçekten iyi görünsün diye. Sırada şu gözaltı kremi var. Şunu uygulayacağım. Bunu da uyguladıktan sonra en son bu Vichy'nin şu nemlendiricisini kullanacağım. Ardından da artık bunu sürdükten sonra da cildim zaten bayağı nemlendi. Bir beş dakika bekleyeceğim ve makyajımı yapmaya başlayacağım ardından. Bakın şu anda cildim birazcık kızardı ve e, nemlendi. beş dakika bekleyeceğim, ardından da makyajımı uygulayacağım. Gözümün üstüne sanırım şu iki rengi karıştırıp uygulayacağım. Bu e, Jaclyn Hill paleti. Çok güzel. Bunu Arjun almıştı. Morphe. Ay, açamadım. Bakın. Çok tatlı. Makyajınızı uygularken şu boşlukları her zaman yapacağınız e, rengin bir iki ton koyusunu uyguluyorsunuz arkadaşlar şuraya. Makyajımı bitirdim ama birazdan göstereceğim size giyindikten sonra. İşte şimdi gelelim ne giyeceğiz. Aslında bugün bir ceket giymek istiyorum ama şöyle tatlı bir pembe, bilmiyorum. Şöyle bir ceketim de var. Siyah da var. Birazcık düşüneyim bakayım ne giyeyim. Elbisemi seçtim ve giydim. Şimdi ona uygun bir takı bakıyorum. Hangisini takayım acaba? Şu olabilir aslında. Şu çok tatlı görünüyor. Bu olabilir. Şu da olabilir. Bu da fena değil. Böyle bir ağır bir takı takmak istiyorum. Galiba şunu takacağım. Çanta olarak da galiba şu çantamı takacağım. Şöyle. Şu şekilde.
Vay Güven Bey. Vallahi siz benden daha çok şıksınız. Ha?
Şık olmayı severim.
Bakayım. Takı ne takıyorsun? Vay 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 vay. Adam takıcı. <laughs> Ay efendim bakayım takılarınıza. Ne taktınız bugün? Wow. Şunlar da güzel. Üstüne ceket.
Ya.
Süper vallahi. Yani yakıyorsun.
Bu, bu ceket, bu ceket oldu mu?
Oldu. Dön bakayım. Çok güzel.
Be- beyaz mı olsun yoksa ceket? Açık renkli mi?
Yok ya. Böyle güzel oldu, güzel oldu. Evet, ben de şöyle bir elbise giydim. Makyajım da bilmiyorum netliyor mu şu anda.
Pardon.
Netliyor mu, netlemiyor mu hiç göremiyorum. Odanın ışığı yeterli değil çünkü hiç. Evet, makyajımı en iyisi banyoda göstereyim istedim. Çünkü burada ışık gayet iyi. Şöyle bu küpelerimi taktım. Ee, böyle biraz ağır bir makyaj yaptım. Kırmızı ruj sürdüm. Ee, böyle saçlarım da bu şekilde köpüklü falan işte. Şu şekilde ben artık hazırım. Birazdan çıkıyoruz. Tamam, siz önden gidin, geliyoruz. Çok acıkmışlar.
Ben saklıyordum.
Ay niye netlemiyor? Bazen hiç netlemiyor bu kamera. Neden?
Niye neden?
Bugün benim doğum günüm. Ne düşünüyorsun?
Doğum günü kutlu olsun. Ne düşüneceğim doğum gününde?
<laughs> Hava muhteşem.
Hava muhteşem, doğum günü muhteşem geçiyor.
Doğum günü kızı da çok tatlı.
Evet.
<laughs> Doğum günü çocuğu.
Pek, pek tatlı değil.
Birkaç hafta sonra. Tatlı tatlı. Bence ortam çok güzel vallahi. Hava harika. Evet.
Burası işte.
Evet, geldik. Restoran burasıymış. İtalyan restoranı.
Bunlar ne?
Evet. Poisson, al.
Ya dene ya, zor bir şey değil.
Deneyeceğim.
Ama o yağdan çok çok. Biraz çok dene. Ya çok seveceksin.
Zeytinyağı mı?
Hı hı, o zeytinyağı.
Sorabilirsin kadına.
Saumon grillé, salsa de tomate cerise.
Ön son da aşağı.
Arjin içsene. İçkini bir içsene.
On préfère de euh,
Tadına bak lütfen.
Daha değil çünkü daha fotoğrafını çekmedim.
o zengin mi?
Ha, o bir yudumdan bir şey olmaz Arjin. Adı ne? Alkollü mü? Arjin çok tatlı oldu.
İyi ki doğdun anneciğim.
Teşekkür ederim.
Bizim baba bizimkini dene, deneyebilir misiniz? Çok güzel.
Yemeklerimiz geldi şöyle. Güven. Ravioli mi seninki? Yok pardon, senin şey.
Pepper.
Ravioli.
Fettuccine.
Anybody want some pepper?
Yeah.
Arjin senin?
Ravioli.
Ravioli. Arda sen?
Les mignons.
Lemignon.
Bon appétit.
Merci. Afiyet olsun.
Merci.
Arjin afiyet olsun.
İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun sana. İyi ki doğdun canım.
Doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun mami. Anne dilek lütfen. Nice mutlulara, mutlu yıllar anneciğim, seni çok seviyoruz. Allah seni yanımızda senelerce sağlıklı, mutlu tutsun yanımızda.
Tamam hadi.
Ağlama kız. Amin, amin, amin. Baba.
Dilek tuttun mu?
Stop.
Yemin et.
Evet.
Yemin et kız.
Bu mu?
Non, c'est pas vrai, vingt-six, vingt-six.
Fena değil gerçekten. Sen ne?
Bence pasta çok güzel.
Baba, birkaç arkadaşım doğduğunda icradan yedim. Hepsi çok güzeldi. Vallahi bu sefer icradan alacağım. Hem de yaz gibi değil mi? Yani e, fruité olduğu için çok... E...
İca'nın pizzaları, pizza.
Güzel güzel.
Pastaları bence güzel.
Mm-hmm.
Genelde herkes bunu söylüyor.
Mais c'est super bon.
Evet.
Bak şeyle oluyor anne.
Çok tatlı.
Aynen.
Stefelisti.
Aynen resmen aynısı.
Aç içini.
Hmm.
Attends, mon, mon père, il a pas écrit? Ouais.
Mapa écrit?
No.
Aa, Arda da yazmış.
<laughs> Tu te rappelles pas?
Arjun, Arjun da yazmış.
No, çünkü bu çocuklardan annelere.
Evet.
Sen çocuk değilsin.
Ça me
Baba.
It is your day to do celebrate.
Hadi bir dakika. Acaba ne sanıyorsun?
Hiçbir şey sanmıyorum.
Ay açma. O- orayı da aç. Ona göre.
Çekiyor musun ki?
Evet, çekiyorum.
Oo, kocaman bir şey.
Evet. Vallahi o kadar resmen sığmayacaktı. Arda bir onu nasıl yaptı, sığdırttı.
Ayakkabı mı?
Ne, ne düşünüyorsun anne?
Yani <laughs> ayakkabı kutusuna benziyor.
Ne bir düşün.
Başka bir şey yok mu orada?
Yo. Boş.
Bot değil mi Arjun? Bot.
Continue.
Vallahi aklıma bir şey gelmiyor yani.
Geli geliyor bir şey söyle.
Bavul, bavul değil tabii ki.
Ama bak ne kadar güzel değil mi? Pembe pembe. Onu da yine aldım vallahi her şeyi.
Vallahi çok tatlı. Her şey, renkler birbiriyle çok uyumlu olmuş.
J'ai pas une meuf là qui attend de, de l'appréciation de tout là.
Aynen.
Ah ouais, c'est bien ça. Ah ouais, c'est bien fait ça.
Ouais.
Ah ouais, c'est bien fait.
Okey.
Ne?
Ok, so you have no idea what it is.
Okey dedin. Okey derse tamam. Demek bir fikrim var.
Hayır.
Hayır.
Orada bir şey yazamıyorum.
Okey.
Bir şey yazmıyor.
Tamam nedir?
Me okey, şu an fikrin ne? Bakın her stadda yeni bir tane fikir.
Okey dedin, bir şey dedin.
Karışık bir şey yani bu. Tek bir hediye değil.
Tek bir hediye değil.
Okey.
Hı hı.
Tamam.
Birkaç bir şey.
Tamam, bakalım.
Birkaç bir şey tamam.
Hepinizin hediyesi bunun içinde ayrı ayrı.
Aynen.
Hı hı.
Bir tanesi parfüm.
Hayır, babamın hediyesi sana yirmi dolar.
Hangi marka?
<laughs>
Vallahi açacağım artık.
Hangi marka parfüm istiyorsun ki anne?
Ha?
Hangi marka parfüm istiyorsun?
Babam biliyor. Vallahi bu bir parfüm değil. Nasıl? <laughs>
Ne bir aç. Bir markayı bir... O gördü.
Arjun! Ne yaptınız?
Bir dakika burada.
Yine. İnanmıyorum size. Gerçekten.
Ne? Biliyor musun sen?
İçinde başka bir şey çıkıyormuş.
İnanmıyorum. Yo, biliyorum. Ya anladım artık yazıyı görünce.
Hı? Nedir o?
Ben bilmiyorum bile ne aldığını.
Wow. <laughs> Oh my god, çok güzel Arjun.
Değil mi?
<laughs> Rengini beğendin mi?
Çok beğendim.
Öyle mi?
Evet.
Yani şu...
Arjun.
Yes.
Her şey için çok teşekkür ederim anneciğim.
Of course my love.
Özellikle sana. En başta sana, sonra babanla Arda'ya. <laughs>
I love you mama.
Çünkü her şeyi özellikle organize eden Arjun değil mi?
Kesinlikle.
O yüzden anneciğim çok teşekkür ediyorum.
I love you of course. İyi ki doğdun.
Çok güzel bir gece geçirdim gerçekten.
I love you.
Hayatım, sana da teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık, kesenize bereket olsun.
Ama çantayı göstermedik senin üstünde.
<laughs> Çantayı hadi sen kendi üstünde göster. Sen de daha çok şu an yakıştı.
Dur bir dakika.
Çünkü outfit'in buna çok uygun. Arda da uyumaya kaçtı.
Sen de her şeye değersin. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Mutlu yıllar.
Teşekkür ederim canım benim.
Birlikte mutlu olalım.
İnşallah.
Nice sağlıklı yıllarımız olsun.
Gel bakalım şöyle.
Şu güzelliğe bak.
Çanta böyle.
Oo, çok yakıştı vallahi. Birlikte kullanırız artık.
Aynen. Balonlar çok şirin.
Öpeyim anneciğim. Hadi videomuzu da kapatalım.
Hadi iyi günler.
<laughs>
<laughs> Mua.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel bir doğum günüydü. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Pastaya ulaştı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi mutlu yıllar.
Bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.